Şanlıurfa'da altı Şubat depremlerinin ardından yıkılan yetmiş bir okulun yerine yüz kırk yeni okulun inşası için çalışma başlatıldı. seksen dört okulun yapımı tamamlandı. Deprem bölgesine gidelim şimdi. T R T Haber muhabiri Ahmet Hamdi Çiçek ayrıntıları aktarmak üzere Şanlıurfa'da karşımızda. Günaydın, kolaylıklar. Ahmet, neler aktaracaksın bize e, bulunduğun noktadan, Şair Nabi Ortaokulu'ndan?
Oya Eren, evet, altı Şubat'ta yaşanan depremlerden etkilenen on bir ilden olan Şanlıurfa'da depremde yetmiş bir okul ve eklentisi ağır hasar aldı ve bu okulların yıkım işlemleri gerçekleştirildi. Milli Eğitim Bakanlığı hızlı bir şekilde yatırımlarına başladı ve Şanlıurfa'da son bir yıl içerisinde yüz kırk yeni okulun yapım çalışmalarına başlanıldı ve bu okullardan seksen dördü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılına öğrencilerle birlikte merhaba dedi. Şanlıurfa'da bugün yedi yüz elli üç bin yedi yüz seksen iki öğrenci çalınan ilk ders ziliyle beraber eğitim öğretime merhaba diyor ve yetmiş dört bin öğrenci de bugün ilk defa birinci sınıfa başlayacak. Şanlıurfa'da depremin hemen ardından yetmiş bir okul ve eklentisi ağır hasar almıştı ve otuz dört okul ise orta ve hafif hasarlı olarak yapılan tespit çalışmalarına kaydedildi ve bu okulların da hızlı bir şekilde onarımları gerçekleştirildi. Şanlıurfa'da depremin hemen ardından son bir yıl içerisinde iki bin yüz otuz derslikten oluşan yüz kırk yeni okulun temeli atıldı ve inşaat çalışmaları başlanıldı ve bunlardan bin üç yüz yirmi sekiz dersliği oluşturan seksen dört okulda yapımı tamamlanarak bugün eğitim ve öğretime merhaba dedi. Bizler de bu okullardan olan Şair Nabi Ortaokulu'ndan yayınımızı gerçekleştiriliyor, gerçekleştiriyoruz. Öğrenciler burada velileriyle birlikte geldiler. Sabahın ilk saatlerinden itibaren okullarını özlemişlerdi öğrenciler ve bugün birazdan çalınacak ders ziliyle beraber iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına merhaba diyecek öğrenciler. Bizler Şanlıurfa'dan depremden sonra yapılan okul yatırımlarını anlattık. Şimdi sözü Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım Oya Eren.